Evet. Kaskımız geldi arkadaşlar. Kutumuzu açtık. Şöyle. Şöyle bakabilirsiniz. Sena. İçinden bir adet Motomax'a teşekkür edelim. Şöyle. Çıkanları da söyleyelim. Şimdi şunlar parçalar. Şöyle. Çıkaralım kaskımızı. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Şöyle alıyoruz. İçinden mikrofonun bumları çıktı. Büyük ihtimalle şarj kablosu var onda. Pinlock. Gördüğünüz gibi Sena'ya özel pinlock çıktı. Kutumuzda başka bir şeyimiz yok. Evet. Gördüğünüz gibi kaskımız çıkartalım. Evet, şöyle. Çok harika görünüyor bu arada. Ee, gördüğünüz gibi içine gömülü. Şöyle mesh sistemi. Phantom'un Sena'sı. Şimdilik bu kadar.